Merhaba, iyi akşamlar. Allora, innanzitutto faccio i complimenti ai ragazzi, hanno fatto una partita di grande spirito, eh, siamo avvicinati al pareggio, siamo andati sotto di tre, tre gol e la squadra non si è disunita, è stata sempre in partita. Peccato per come è finita, perché a un certo punto eravamo veramente vicini alla part- alla, al pareggio.
Yani takım ruhunu yansıttığımız için gerçekten hani futbolcularımı te- tebrik etmek istiyorum. üç sıfır geriye düşmemize rağmen e, beraberliğe de çok yaklaştık. İkinci yarıda maalesef bazı olaylar yaşandı ve takımın gidişatını, de- e, maçın gidişatını değiştirdi. Bu da tabii biraz etkiledi bizi ama e, dediğim gibi yani takım ruhunu yansıttığımız için gerçekten gurur duyuyorum futbolcularımızla.
Sì, ma a Fenerbahce già, eh, anche l'ultima partita prima di noi giocava con tre, anche quando gioca a quattro ferma sempre il terzino sinistro, quindi costruisce sempre a tre, quindi cambiavano gli uomini, il posizionamento iniziale, ma nello sviluppo erano, giocano quasi sempre così.
Genel olarak oyuna başla, ba- başlangıcında Fenerbahçe zaten bir maç öncesinden de ve diğer maçlarda da hep üç kişiyi arka, arkada bırakıyordu. Sol beki geride bekleterek. Ee, öngörmüştük aslında bunu. Ee, ona göre de hazırlandık.
Alcuni episodi non l'ho capiti, non ho capito la gestione dei cartellini, non ho capito la mancata ammonizione a Szalai, che poi sarebbe stato espulso nel secondo tempo, che è stato ammonito di nuovo, ha fatto un, non ho capito il rigore, che c'era un fallo,
Aslında biz e, ilk yarı e, as- iyi oynadığımızı düşünüyorum. Sadece bazı bölüm bölüm olaylar yaşandı ve onları anlamakta gerçekten zorluk çekiyorum. Mesela özellikle verdikleri penaltıda e, Valencia'nın e, gövdesi, bizim Kevin Rodrigues'in gövdesinin üstüne bacağını çıkarıp ve e, orada normalde ki onun faulü vardı ve penaltı verdiler. Onu anlamakta zorluk çektim böyle var olan e, var da var sistem olarak. İkincisi de e, bizim aleyhimize olacak e, bir penaltı Henry'e yapılan faulde de offside yoktu e, gördüğüm görüntülere göre. Ve tabii ki de bütün bu olaylar birikince bir gerginlik oluşuyor futbolcularımızda ve ister istemez e, maç farklı bir yöne, de, yöne gidiyor ve tabii ki de bunu böyle yaşayınca da istemediğimiz bir sonuç çıkıyor ortaya.
e anche la mancata ammonizione sul gioco scorretto del, di Szalai nel primo tempo.
Özellikle de e, ilk yarıda e, Sa- Salazar'ın e, sarı kart yemesi gerekiyordu e, yaptığı faulde. O sarı kartı verseydi belki ikinci yarıda kırmızı kart yiyecekti ve e,
Primo tempo sono stati ammoniti quattro calciatori senza aver fatto fallo a noi.
ve ilk yarıda da e, kart yönetimini gerçekten anlamakta güçlük çektim. Çünkü biz hiç faul yapmadan dört tane sarı kart yedik. E, yani bu konuda e, gerçekten e, zorluk çektim.
No, allora Zuba ha quelle caratteristiche, non stava, è arrivato pochi giorni fa, eh, Britt non stava bene, ha avuto problemi qualche nei giorni scorsi, eh, ha stretto i denti e è venuto con noi, Mario è infortunato, no, non c'avevamo, non c'avevamo altre opzioni.
Aslında yokluğunu hissetmedik. Şöyle anlatayım. Ee, Zuba birkaç gün önce geldi, evet, ama e, hazır bir vaziyette e, geldiğini düşünüyorum ve e, baktığınızda Brit'in de birkaç gün önceden e, kalan bir sakatlığı vardı. Tam formda olmadığı için Zuba ile başlamak zorunda kaldık. O yüzden e, yani Mario'nun yokluğunu nasıl hissedelim? Bir sürü seçeneğimiz var.
Ma io credo che ho detto all'inizio che, che la squadra ha fatto una grande partita contro un avversario forte, molto forte, che al primo errore ti ha punito sempre, e questo è, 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 è sinonimo di grande squadra gli avversari. Quindi eh, detto questo, ce la siamo giocata a viso aperto con le nostre armi, qualche volta ci siamo un po' nervositi con qualche, diciamo così, scusante, eh, però in questo dobbiamo migliorare sicuramente.
Yani
Controllo è molto importante, controllo emotivo.
şimdi duygusal anlamda kendimizi kontrol etmek tabii ki de e, çok önemli. E, bu konuda da biraz geliştirmemiz gereken yönler var. Bunu biliyoruz ama e, dediğim gibi bazı anlarda gerçekten güçlük çektik e, bunları yaşarken. Ama tabii biz e, şunu da az önceki röportajda da söyledim. Hani takımımı tebrik ettim çünkü gerçekten kora kora oynadığımız bir maç ve hiçbir şekilde geri çekmedik kendimizi. Ona rağmen e, maalesef sonuç bu, bu yönden oldu. Ama dediğim gibi o anlarda gerçekten güçlük çektim.